Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü masalımızın ismi Zorlu Yolculuk. Masalımızı sonuna kadar dinlemeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sayılarını kendileri de bilmiyordu. elli, yüz, belki yüzlerce. Çünkü yola çıkmaya hazırlandıklarından beri devamlı katılımlar oluyordu. Sürünün en tecrübelisi Turuncu Gaga yerinden doğruldu. Daha önceki uçuşları hatırladı. İlk uçuşunda annesinin yanında nasıl korkarak gidiyordu. En çok da nefesim kesilirse ne yaparım diye korkuyordu. İkide bir annesine bunu sorardı. Annesi de hep aynı cevabı verirdi. Bak Turuncu Gaga, şimdiye kadar nefesi kesilmiş bir yaban kazı hiç duymadım. Benim annem de duymamıştı. Ama ya benim nefesim kesilirse? Annesi kanadıyla onu gülerek gıdıkladı. Kesilmez, merak etme. Biz yaban kazlarını yaratan böyle yaratmış. Ciğerlerimiz çok yükseklerde uçmaya uygun. Annesinin sabırla açıklamasını duyunca rahatladı Turuncu Gaga. Ama biraz sonra yine sordu. İşte tüm bunları hatırlayan Turuncu Gaga uzunca bir iç geçirdi. Artık büyümüş, annesi babası bu dünyadan gitmişti. Kendisi de bu sürünün lideriydi. Yani sürüyü idare ediyordu. Bu sürü ona emanetti. Ona göre davranmalıydı. Alçak bir dala kondu. Toplanmış yaban kazlarını gözden geçirdi. Bu yolculuğa şimdiye kadar en az beş defa çıkmıştı. İki defa sürünün önünde gitmişti. Ama yine de endişeliydi. Hiç kolay değildi sekiz bin metre yüksekten yolculuk yapmak. Artık güneş etrafı ısıtmaya başlamıştı. Manyas Gölü'ne yolculuğa çıkma vaktiydi. Yavru kazlar kanatlarını çırpıyor, gagalarını temizliyordu. Sabırsız tıslamalar çıkarıyorlardı. Çok tıslayanları anne kazlar arada bir gagalayarak susturuyordu. Ama lider kaz, Turuncu Gaga dala konunca bütün tıslamalar kesildi.
Bütün yaban kazları gagalarını havaya kaldırdılar. Boyunlarını uzattılar. Pür dikkat dinlemeye başladılar. Turuncu gaga kanatlarını hafifçe kaldırarak, "Değerli yaban kazları, yolculuğumuza bugün çıkacağız. Yolculuğumuzun iyi geçmesi için gerekli hazırlıkları yaptık. Tüylerimizi, gagalarımızı temizledik." Herkes sessizce dinlerken sürünün en küçük ikiz yaban kazları Alaz'la Beyaz dayanamadı. Turuncu Gaga'nın sözünü kestiler. Gagalarını ve kanatlarını göstererek, "Bakın bakın, biz de temizledik, biz de temizledik," dediler. Birden ortalığı tıs sesleri kapladı. Büyük kazlar çok kızmıştı. Bu ne saygısızlık? Biri konuşurken sözü kesilir mi hiç? Bunlar ne biçim yaban kazı? Söz istemeden konuşulur mu? Demeye başladılar. İkizlerin annesi Akça Kaz olanlardan çok utanmıştı. Kafasını kanadının altına soktu. İkizler Alaz'la Beyaz da annelerinin kanadının altına girmişlerdi. Alaz kanadını kaldırıp söz istedi. Çok özür dilerim lider Turuncu Gaga. Yolculuğa çıkacağımız için çok heyecanlılar. Dayanamayıp söze girmişler. Turuncu Gaga gülümsedi. Haklısınız çocuklar. İlk yolculuğumuza çıkarken ben de sizin gibiydim. Bir an önce uçmak istiyordum. Lider Turuncu Gaga'nın konuşmasından sonra ortalığı kanat sesleri kapladı. Sürü beyazlı grili görüntüsüyle yerden bulut halinde yükseldi. Ağaçları aştılar. Telefon direklerini aştılar. Minareleri aştılar. Hasta olan birkaç yaban kazı sağlam kazların yanına verildi. Yavru kazlar da anne kazlarının yanında durdular. İyice yükseliyorlardı ki bam diye bir ses duyuldu. Bütün kazların kalbi duracak gibi oldu. Uçmalarına devam ederek yanlarındaki arkadaşlarını kontrol ediyorlardı. Grubun ortalarında birkaç beyaz tüy dalgalanarak dünyaya inmeye başlamıştı. Yaban kazları ne olduğunu anlamıştı. Sürü havalanırken onları gözleyen bir avcının işiydi bu. Halbuki gözcü yaban kazları çok dikkatliydi. Her türlü tehlikeyi sezerler, kuvvetlice tıslayarak sürüyü uyarırlardı. Ama olacak olmuştu işte. Bu kez avcı amacına ulaşmıştı. Aradan çok geçmedi. Bir demet beyaz tüy sürüden ayrıldı ve kontrolsüzce düşmeye başladı.
Bütün kazlar ağlamamak için gagalarını sımsıkı kapatmıştı. Ama çoğu akan birkaç damlaya engel olamadı. Avcı bu yıl ikinci uçuşunu yapacak olan yaban kazı Benekli'yi vurmuştu. Son defa ona baktılar. Benekli de onlara. Sonra Benekli gözlerini kapayıp boşluğa uzandı. İnişi bir melek kadar zarifti. Tabii onu öyle bir başına bırakacak değillerdi. Hemen Benekli'nin önündeki ve arkasındaki birer yaban kazı onunla birlikte vurulmuş gibi düşmeye başladı. O yere inene kadar ve yerde de bir süre daha başında beklediler. Sonra da yola çıkacak başka bir sürü aradılar. Bu acı olaydan sonra daha da hızlandılar. O kadar yükseldiler ki şehir oyuncak, insanlar da parmak çocuklar gibi görünmeye başladılar. Ama hala yükseliyorlardı. Sürünün en başında lider yaban kazı Turuncu Gaga vardı. Ondan sonraki kazlar V şeklinde sıralanmışlardı. Turuncu Gaga zaman zaman arkasındakileri kontrol ediyordu. Geri kalan var mı diye. Onlar Manyas Gölü'ne varmak istiyorlardı. Bu işi de ancak birlikte uçarlarsa başarabileceklerdi. Yaban kazları hiç aksatmadan kanat çırpıyordu. V şeklinde sıralandıklarından her kazın kanat çırpması arkasındakini yükseltiyordu. Bazı tecrübesiz yaban kazları gevezelik yapınca hızları azalıyor, grubun dışında kalıyorlardı. O zaman görevli kazlar kuvvetlice tıslayarak onları gruba çekiyordu. Çünkü bu kadar yükseklikte hiçbir yaban kazı tek başına uçamazdı. Her biri diğerinin oluşturduğu hava akımına muhtaçtı. Tembel yaban kazları daha beş bin metreye çıktıklarında şikayete başladılar. Daha çok var mı? Ben yoruldum. Benim de canım sıkıldı diye sızlandılar. Sürünün başında giden turuncu gaganın ne yaptığını siz de merak ediyor musunuz? Sürü kalabalık, yol uzun. Böyle olunca devamlı aynı kaz önde uçarsa onun gücü tükenir. Allah korusun kanat çırpmazsa ne yapar? İşte bunun için öndeki yorulunca onun yerine yanındaki geçer. O da yorulunca onun yanındaki. Böylece her yaban kazı yol boyunca birkaç defa önde uçmuş olur. Tabii en önde uçmanın tadı da başka olur.
Herkes onu takip eder. Ama bir o kadar da zor iştir bu. Hiç alçalmaması lazım. Devamlı kuvvetli olması lazım. Sürüye iyi örnek olması lazım. Herkesten çok kanat çırpması lazım. İşte bunun için yaban kazları iyice büyümeden sürü lideri olamazlar. İkiz yaban kazları annelerinin yanında uçarken sessizce konuşuyorlardı. Alaz, önde uçmak kim bilir ne güzeldir değil mi? Evet evet Beyaz, bize neden görev vermiyorlar anlamıyorum. Sanki biz yaban kazı değiliz. Akıllım, biz daha küçüğüz. Olsun, bizim de kanatlarımız var. Ama biz sürünün hızını azaltırız. Seneye inşallah en önde ben gideceğim, görürsün. Bunu duyan Beyaz biraz kırılmıştı. Onlar ikiz oldukları için hep birlikte uçarlardı. Alaz onun kırıldığını hissetti. Hemen söylediğini düzeltti. Yani seninle birlikte en önde uçarız Beyaz dedi. Bunları duyan Beyaz'ın yüreğine su serpilmişti. Demek ikizim Alaz büyüyünce beni unutmayacak diye düşündü. Ama birden içini bir merak sardı. Ama Alaz, önde hep bir kaz uçuyor. İkimiz birlikte önde nasıl uçacağız? Alaz bunu hiç düşünmemişti. Bunun cevabını ancak Turuncu Gaga bilebilirdi. Ama Turuncu Gaga da şu anda çok uzaktaydı. Yaban kazı Beyaz, en iyisi gideceğimiz yere varınca ona bunu soralım dedi.